Şimdi <clears throat> ben Siirt Tilo'ya medreseyi yapmaya gittiğimde babam engellerdi. Oğlum niye gidiyorsun diyordu. O şeyhler para topluyor, sen deli misin diyordu. Şeyhler para topluyorlar o yoldan gitme derdi. Yok derdim. Ben şeyhler için gitmiyorum ki, oradaki soytarılar değmez ki. Ben Allah için gidiyorum. Sürekli engellerdi. Öyle böyle Tillo'ya giderdim, o medreseyi yapıyordum. O medreseyi yaparken işte oradaki kişiler sordu. Mustafa Usta dedi, ne kadar kablo bağlıyorsun dedi. Ya çok kablo var diyor. Sen makine gibi tıkır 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 bağlıyorsun diyor. beş kilometre kablo var burada dedi. beş kilometre kablo uzunluğunda. Ve bir tane hata çıksın ben bu mesleği bırakırım dedim. doksan üçlerde. Düşün, doksan üç belki de doksan dörttür. Çelişki zannetmeyin. O kadar şey yaşadık ki. Ve düşünün beş bin metre kablo ve bir tane hata olursa ben bu mesleği bırakırım dedim. Bu mesleği sana kim öğretti? Kimse öğretmedi. Yanlış duymadın. Kendi kendime yaptım. Zaten bütün kainatın sırları Cenab-ı Allah'ın mümin kulunun kalbine vermiştir. Kainata sığmaz. Her neyse babam engelledi, gitme dedi. Onlar dedi para topluyor dedi, şu dedi, bu dedi, bilmem ne dedi. Dinlemedim ve gittim. Tilo'daki medrese bitti ve daha sonra aynı gitme, orayı yapma, para topluyorlar diyen şeyhlerle bir oldular. Bak, birbirini bilen şerri insanlar sonunda birbirlerini bulurlar. Şerden yana. Sonra o medresede iki bin on dörtte biri okuyor ve alim oluyor. Bizim ünlü Ağaç Camisi'ne geliyor ve babama dünyayı versem boş, bu fani dünyadan geçerken bir damla rahmet lazım oluyor. Ve Allah razı olsun imamdan üç tane hatim indirdi babama. Ondan sonra mefa üç ay görmedim zaten. Görmedim ve ben Hatay'da hastanedeydim, acildeydim. Babam vefat ettiğinde babamı işkenceyle öldürdüler dediler. Üç kuruş mal varlığı için herhalde, bilmiyorum. Çok ağır ve acı hakikat. Bu da benim çiplerin şeyini hazırlıyorum. Ee, normalde uzakta uzaktan kumandasını hazırlıyorum. Ya diyeceğim hemen akıl verecekler. Ya bir tane elektronikçiye ver, sana ayarlasın. Hem istediğim gibi ayarlayamayacak hem de param yok. Hem istediğim gibi ayarlayamayacak hem de param yok. Param olsa istediği gibi ayarlayabilecek çipler, şeyleri, tabloları hazırlar. Burada iki dakikada montajını yapardım.
Şimdi akılsız insanlar akıllı insanlara akıl verdiği gün kıyametin koptuğu gün. Tekrar söyleyeyim. Akılsız insanların akıllı insanlara akıl verdiği gün kıyametin koptuğu gün. Şu sokakta geziyorum veya nereye gidersem herkes bana akıl veriyor. Akıl vermeyin. Bana para verin. Para her derdin ilacı değil diyor. Evet. Ama bazı Allah rızası için hizmetleri yapabilmek için o ateş, siz ateşe tapıyorsunuz. Ölümüne sahipleniyorsunuz. Bir Müslüman dara düşüyor, akıl veriyor, ihtiyacını vermiyorsunuz. Çölün ortasında adam susuzluktan ölüyor. Sen bu çölün işte bu kadar derinliğine inebilirsen, sen orada suyu bulabilirsin demeye benziyor. O kadar akılsız. Bugün millet över, yarın söver. Ne övmesine bakın, ne sövmesine bakın. Bakın Cumhurbaşkanımız, millet seyredin yarın. Kendisini övsünler, kendisini yüceltsinler. Benim malım var, benim mülküm var, benim saraylarım var dedi. Ne öksüz dedi, ne yetim dedi, ne mazlum dedi, ne Kürt dediler, ne Türk dediler. Ne İslami ülke dediler, dünyaya zulüm yaydılar ve faturası geri dönüş yapacak. Öven insanlar bu sefer ölümüne sövecek olan insanlar. Unutmayın, menfaat için size destek veren itler ilk önce sizi ısıracak itlerdir. Bakın İslam dini ne kadar yüce. Bir Müslüman kardeşin dara düşüyor, menfaatsız yardım edin ya Rabbim bana bunu nasip ettin diye şükrediyorsun. Bak Müslümana bakın, bir de ucuz insanlara bakın. Menfaat için destek veren itler ilk önce sizi ısıracak itler. Akılsız insanlar akıllı insanlara akıl verdiği gün kıyamet kopar. Ne zaman dara düşsem herkes akıl verir. O darlıktan çıktığım zaman da akıl alır. Aynı insanım. Bakın normalde Cenab-ı Allah'ın emri yarın işim rast git. Yani bu, bundan da selamete çıkayım. İşim yani selamete çıkayım. Herkes akıl almaya geliyor. Dara düştüğümde ise akıl vermeye geliyorlar. Tekrar söyleyeyim, akılsız insanların akıllı insanlara akıl verdiği gün kıyametin koptuğu gün. Düşünün, Tillo'da beş bin metre kabloyu bağladım ve şayet bir tanesi yanlış çıkarsa bu mesleğe bırakırım dedim. Yani o da sorunun üzerine iddia falan değil. Geldi dedi ya sen dedi Mustafa Usta tıkır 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 bağlıyorsun. Hiç sanki yani be, ha dedim onlar hepsi beynime kayıtlı. Uçları birbirine buluşturuyor buluşturuyor. Bağlıyorum. Madde bu kadar kolay, maneviyat bu kadar zor. Sizin asi ve nankörlüğünüzden dolayı tam yirmi dokuz yıldır hayat taşıyan kabloyu bağlamamıza izin vermediniz. Nerede bir şey yapsak yolumuzu kesiyorsunuz, sırtımızdan vuruyorsunuz. Adeta kendi kendinizi yok etmeye çalışan, Kur'an'da geçmeyen Yaratıklara döndünüz. Kendi halinize acıyın kalan. Ve burada bugün on defa çıktım. yedi kat. Hemen aklınız çalışır herhalde o kadarına. yedi katlı bir yeri on defa çıkmak ve malzeme indirmek çık. yetmiş kat yapar. Peki şeker hastasıysan bu ne demek? Resmen zulüm demek değil mi? İşkence değil mi? yedinci katta Türkiye'yi temsil eden bayrakları yapıyorum. Bakın tırnaklarımı çekiyorum. Ah, yalancılara doğru söyleyenler inanmaz. Allah size bilerek bu zulmün aslını verecek. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Onun şanına yakışan da budur. Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar eziyet ve zulüm görecektir. Bir ülkede bir mazlum zalimlerden hakkını alamıyorsa o ülkenin bütünü zalim. Şey, bir ülkede biri açsa o ülkenin bütünü hırsızdır. Bugün övenler yarın sövecek olanlar. Bunu hayatta unutmayın. Bana her zaman akıl danışanlar olur. Abi şöyle oluyor, abi böyle. Bakın diyorum. İnsanların ne övmesine bakın, ne sövmesine bakın. Siz doğru bildiğiniz hak yolunda neyse onu yapın. Ne sahabe-i kiram, ne bu yolun yolcuları, ne insanların övmesine, ne sövmesine bakmadılar. Hak yolunda doğru olan neyse onu yaptı. E şeytan yoluna geliyor, onun dediğini mi yapacaksın? Münafıklar yoluna çıkıyor, onun dediğini mi yapacaksın? Kafirler yoluna çıkıyor, onun dediğini mi yapacaksın? Din düşmanları, vatan hainleri, vatanını sat dediğinde onların dediğini mi yapacaksın? Yoksa Cenab-ı Allah'ın emriyle onların, milletin, bunlar insanları överler, söverler, selamete çıktığında da överler. Hayatta unutmayın, doğru bildiğiniz neyse bir okun yaydan çıkıp hedefine ulaşması gibi. Ha şu iman cevheri ve aslına özüne giden yol ancak ancak gururu, kibiri, benliği atacaksın. Kim ne derse desin dinlemeyeceksin. Tekrar söyleyeyim, akılsız insanlar akıllı insanlara akıl verdiği gün kıyametin koptuğu gün. Bu ülkede tek akıllı bir adam vardı. Devlet tarafından otuz tane rapor verdiniz. O zaman diyeceksin hepimiz zırnık deliyiz. Bir tane namusu şerefiyle yaşamak isteyen bir adam vardı. Her şeyi yaptınız, her türlü pisliğinizi neyse ondan. E o zaman hepimiz şerefsiz miyiz? Vallahi bilmiyorum. Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Pisliğiniz bir çıbanın patlayıp da fışkırması gibi pis ameller ortaya saçır. Şeytan lain istiyordu, münafıklar istiyordu, kafirler istiyordu. Siz de bunlara destek veriyordunuz. Alın. Bugün on defa çıktım, ayağımın altı patlamak üzere şişti. Ayaklarımın altı. Bu eziyeti, bu zulmü bilerek ve büyük bir zevkle yaparsanız Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Onun şanına yakışan kıssasa kıssastır. Bu kadar haddi aşmasaydınız da en azından kendinizi bilseydiniz.